Herkese kolay gelsin. Büyük Çamlıca fidanlığı motor dairesi hazırlandı. Devreye alındı. Bunlar Rainbird zaman ünitesi, kontrol ünitesi diyelim daha doğrusu. Senet olanları kontrol ediyor. Genleşme tankımız standart paketten çıkıyor. İnvertörlü standart pompamız 3 SKVM 40'a 3 750 litre pompalarımız. Bu arada panomuz invertörlü. Yani hertz'e kalkıyor. 39 Hz'e kalkıp 50 Hz'e kadar çıkıyor. Hatlarda herhangi bir basınç, ani basınç şok dalgası yaratmıyor. Ters yıkama vanalarımız devreye aldık. Ters yıkama vanamızın kontrol ünitesi, gravel filtrelerimiz AB Tarım Bursa. Şu şekilde. Basıncımız şu anda 6 barda. Çıkış basıncımız da aynı şekilde 6 barda. Hatta şöyle diyeyim, motorumuzun üzerindeki basınç saatimiz de aynı 6 barda. Yani bu ne demek? Giriş ve çıkışlarımız düzgün olarak gösteriyor. Eğer buradaki çıkışta basınç düşmesi yaratıyorsa kesinlikle filtreler kirlidir. Ondan yaratıyordur. Bunlar gübreleme tankımız, gübreleme dolum vanamız, alttaki de gübreleme emiş. Burada çift kombinasyon yaptık. ABB tankı olarak işte fosfor, diğer gübrelemeler, işte azotu, fosforu, potansiyumu ayrı ayrı yapabiliyorlar. Burası dozatörümüzün giriş kısmı. Dozatör marka dozatörümüz Doktor Tarsa dozatör. Sehpa yaptık dozatoruna. Daha önceki videolarında tankların üzerine koyuyordum dozatorunu. Ama bu sefer çift tank koyduğum için dozatorunu bu şekilde koydum. Bypass vanamız, dozatörden çıkışlarımız. Arkadakiler biri ters yıkamanın, birisi gübre tanklarının yıkama tahliye boruları. Burada çıkış hattımız. Şu anda motor dairemiz tamamen hazır. Devreye aldık. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı çok şükür. Güzel bir çalışma oldu.
Bu şekilde monte ettik. Daha sonraki videolarında Rainbird'ün ünitenin kontrol edilmesi, programlanması, fabrika ayarlarına dönüş, hafızaya alım, bunları size göstereceğim. Herkese kolay gelsin. Herkese hayırlı çalışmalar, hayırlı cumalar.